Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, mini bir kargom geldi. Onun da açılışını sizinle birlikte yapalım. Mübarek Cuma günü İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Allah Cuma'mızı mübarek eylesin. Herkesin Cumasını Allah kabul etsin. Cuma vaktine az bir zaman kaldı arkadaşlar. Hemen bu videomu çekip hazırlığımı yapıp Cuma namazına gideceğim inşallah. Ayağımdan da rahatsızım. Toparlaya toparlaya da olsa Allah'ın izniyle Cuma namazımı kılmak için camiye gideceğim değerli dostlarım. Şöyle bir <clears throat> görmüş olduğunuz gibi kablomuz geldi. Bu kablomuzu arkadaşlar yeni yapacağım sistemde kullanmak için aldım, sipariş verdim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi iki adet kırmızı ve siyah olarak birer metre uzunluğunda bağlantı kablom geldi arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Hani bunların hazırı satılıyor, bilginiz olsun diye bunu sizlerle paylaşıyorum. Kablolar biliyorsunuz malum, kendiniz alıp yapsanız da bayağı bir para tutuyor arkadaşlar. Bunları normalde internet üzerinden baktım. 220 küsür lira. Ben ucuzunu buldum arkadaşlar. 90 küsür TL. Yani 90 lira 10 kuruş civarında böyle bir efendim fırsatı kaçırmak istemedim arkadaşlar. Hemen siparişimi verdim ve siparişim geldi. Bunun da videosunu bu şekilde tamamladık. Şunun içerisinde bir de arkadaşlar irsaliye kağıdı mı var? Yoksa tanıtım kağıdı mı var? Şöyle bir de kağıdımız çıktı arkadaşlar. Bakalım neymiş. Onu da paylaşalım sizinle. Evet arkadaşlar, gönderici bilgileri var, alıcı bilgileri var. Başka bir şey yok. Şöyle gönderici ve alıcı bilgileri var görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. İzleyen kardeşlerime iyi seyirler diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça ve de dostça kalın derken Cuma'da gözü olanlar, Allah'a imanı, inancı olanlar, Cuma namazı kılmaya gidenlerin de Allah Cumasını ve bizim de Cuma'mızı, vakit namazlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı, her türlü ibadetlerimizi kısacası Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kabul ve makbul buyursun. Amin, amin ve selamun alel mürselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin.
Evet arkadaşlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça ve de dostça kalın. Allah'a emanet olun.